Şimdi kadın ince uzun da olur, kalın da olur, damarlı da olur, şöyle de olur, böyle de olur deyince bizim usta dayanamıyor. Birden ayağa kalkıyor. Ablacığım öylesini bulsam diyor, ben diyor şey yaparım diyor. <laughs> Ustaya bak.
<laughs> Tabii canım. Eskiden ona zıbık derler. Böyle kahve değirmeni gibi olur. Şu kadar böyle.
Tahtadan. Değil mi abi?
Yaşa.
Tahtadan. Ben görmedim ama duydum yani.
Of abi ne güldük ya. Vedat abi buyur abi.
Hadi bakalım.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Sağlığınıza.
Zekiciğim istersen şey yapalım.
Abi o kadar güldük ettik. Vedat abimiz beklemesin.
Ne yaptın oğlum? Naylona mı koydun onu ya?
Oğlum ambalaj dandik olacak ki dikkat çekmeyeceksin değil mi abi?
Tabii ya.
Abi mal bu. Zaten dikişiyle falan kendini belli ediyor Vedat abi.
Peki dokunabiliyor muyuz?
Ne demek? Şöyle vereyim abi. Buyur. Abi buna uzun Wellington diyorlar. Bu aşağı yukarı 130-140 yıllık abi. Tam şimdi yalan olmasın ama aşağı yukarı.
Peki size bunun gelişi...
Abi bize bunun gelişi tabii enteresan oldu.
Anlat oğlum, Vedat kardeşimiz yabancı değil ya. Kimse yok, biz bizeyiz.
Abi Amerikan Başkanı Garfield.
O kedi olan mı?
Ne kedisi amına koyayım ya?
Ya Garfield kedi değil mi ya?
Oğlum bir açın da bir Google'a girin bakın be. Dönemin Amerikan Başkanı Garfield.
Al tamam giriyorum. Garfield. Did you mean Garfield? <laughs> Gene kedi. Başkan nerede yok. Tatilde. <laughs>
Şekerim sen devam et.
Alpay abi.
Devam et sen ya.
Vedat abi Amerikan Başkanı sultana bir hediye gönderiyor. Sultanımıza. Sultanımız da diyor ki ben de diyor karşı bir hediye göndereyim diyor. Benim dedemin babası Teşkilat-ı Mahsusa'dan Aziz Vefa. Bir de hazineden gene memur Lemi Galip. Bunlara bir görev veriyor. Diyor ki ne diyor? Benim diyor hediyeyi diyor başkana diyor götürün diyor. Çıkıyorlar saraya.
Saraya mı çıkıyorlar?
Ya Dolmabahçe sahilinde mi buluşacaklar sultanla ya? Saraya çıkıyorlar.
Tamam anlat. Ne bozuyorsun ya?
Oğlum anlatacağım da siz önce bir dinlemesini öğrenin. Bir insanın anlattığı karşısındakinin dinleyebildiği kadardır.
Ha.
Sultanın huzuruna geliyorlar. İşte sultanın elini öpüyorlar.
Sultan da bunları yapıyor mu?
Ya bir dakika be oğlum sulandırma ya. Hemen emanet takdim ediliyor. Nedir emanet? Elmas bir kolye. Bu diyor bundan sonra size emanet. Bir de diyor alın size 1000 dolar yolluk. Konfederasyon doları. Şimdi Amerika sapa yer sultanım ben götüremem diyebilir misin? Mutlak götüreceğim.